Bu ön cephedeki camların hepsi genişletilecek. Sonra şu iki kolonu da yıkalım. Ah, bir de diyorum ki mutfağı da yıkıp olduğu gibi salona katalım. Ha? Ah kızım geldin mi? Gel.
Gelmez olaydım. Neyi yıkıyorsun yine?
Kızım.
Ha? Ne kızım? Ben farkında değil miyim? Sen babam bıraktım babamı geldim bana sardın. Ben farkında değil miyim?
Aa.
Ne a?
Ben daha sonra geleyim Nur Hanım. İyi günler.
Gelmeyin efendim. İstemiyorum ben. Teşekkür ederim.
Vallahi sana da hiç iyilik yaramıyor. Bir laf söyle, bir laf işit. Bana ne babandan ya? Baban aradı mı seni?
Yo niye?
Beni de aramadı. Evi aradım, cevap da vermedi. Sen bir arasana şunu.
Aa, ben niye arıyorum ya?
Allah Allah! Efendi efendi evde mi oturuyor yoksa zıran zıran sokaklarda mı sürtüyor onu anlayacaksın. Bak şimdi başıboş kaldı ya. O Beyoğlu'na dadanmıştır. Ay yaş entel dantel arkadaşlarıyla keyif çatıyordur. Kesin.
Ömrümü yedin anne, arıyorum ömrümü.
Ha, Adnan evde yok. Beyoğlu'na gitti. Canım ne bileyim ben ne zaman gelir. <laughs> Benim zamanımda Beyoğlu'na gidenler belli bir iş için giderlerdi. Sen de anlayıver artık.
Kiminle konuştunuz beyefendi?
Ha, az önce Nur'la konuştum.
Nur mu aradı?
Sesi çok neşeliydi. <laughs>
Ya.
Gününü gün ediyormuş. Öyle söyledi. Ah.
Anne yarın okulda öğrenci temsilci seçimi var. Gelsene mi destekleme?
Niye? Desteğe ihtiyacı mı var Tostos?
Yo zaten seçimler kesin benim de zaferimi görürsün diye.
<laughs> Havamız da 1500.
Bakarım. Dede?
Mehmetcan! Nasılsın aslanım görüşmeyeli?
İyilik valla. Biz de sana bahsediyorduk anneannemle.
Öyle mi?
Hoş geldin babacığım.
Merhaba kızım.
Bu ne?
Bir tablo.
Geçsene.
Merhaba Nur Hanım. Nasılsınız?
İyiyim. Eksik olmayın.
Ne diyeyim? Allah iyiliğinizi versin efendim. Yani daha iyi etsin manasında demek istedim ben.
Nasıl? Keyfiniz yerinde mi burada?
Yerinde. Niye olmasın? Kızımın evine de olsa. Neden sordunuz ki?
Bilmem, insanın kendi evi gibi olmaz ne de olsa. Öyle değil mi efendim?
Öyle mi? Onu diyen halt etmiş efendim.
Yalan dedi yalan.
Mehmetcan sen karışma yavrum, değil mi?
Mutfakta anneme dert yanıyordun ya adam bir aramadı diye. Söylesene anne ya.
Ne o? Kocanızı çok mu özlediniz Nur Hanım?
Ne münasebet. Hem dikkatinizi çekerim. Buralara kadar peşimden gelen sizsiniz.
Ama vallahi eli de boş gelmemiş ha. Nasıl? Hı.
Aa, gözü şaşı mı onun?
Yok efendim, şaşı falan değil. Şehla. Siz kızınca hep bana böyle şehla şehla bakarsınız ya. O yüzden.
Ay öyle mi gerçekten? Hiç fark etmedim.
Anne. Baba hadi uzatmayın artık ne olur.
Hakikaten dedi ya, annemle babamla uğraştım etmiyor. Bir de sizle mi uğraşayım? Bu kadar yüklenmez ki bu çocuğa ya.
Ben yerim seni ben. Ukala bücür ha?
Baba hadi tamam Mehmetcan şımarma sen de. Hadi şimdi size ikinize de birer çay koyuyorum. O çayları içiyorsunuz. Ondan sonra evinize gidiyorsunuz. İtiraz da istemiyorum. Tamam canım. Hadi bakayım.
Madem çok ısrar ediyorsunuz, çayı içelim de önce bir bakarız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.